Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef Japonya'da üzücü haberler gelmiş durumda. Bugün Japonya'da çok şiddetli bir deprem meydana geldi ifade Japonya bölgesindeki Bonin Adaları'nda 6.9 büyüklüğünde bir deprem olduğu açıklandı. Japonya'nın güneybatısındaki Okazawa Adaları açıklarında 6.9 büyüklüğünde deprem oldu. Japonya Meteoroloji Ajansı JMA açıklamasına göre depremin büyüklüğünün 6.9 olduğunu, depremin yerel saatle Japonya'nın yerel saatiyle 17.36'da meydana geldiği dile getirildi. Sarsıntının yerin 200 km derinliğinde gerçekleştiği de açıklandı. JMA Japonya Meteoroloji Ajansı tarafından yapılan açıklamalarda bölgenin Bonin Adaları diye bilinen Okasavara Adaları Japonya'nın başkenti Tokyo'nun 1000 km güneydoğusunda Batı Pasifik'teki Guam Adası'nın 1600 kilometre mesafe kuzeybatısında yer aldığı da dile getirildi. Ülkemizde de depremler olmaya devam etmekte. Diğer ülkelerde şiddetli depremler oluyor. Özellikle Japonya'da şiddeti çok yüksek depremler olmaya devam ediyor. Bundan dolayı ülkemizde de bu tip depremler olursa Japonya gibi olamayacağımız kesin. Çünkü bizim binalarımız bu kadar sağlam değil. Yorumlar Japonya'ya tekrardan geçmiş olsun.